Düşünün bir, sizi korumakla görevli olan o sistem, yani bağışıklık sisteminiz bir anda en değerli varlığınıza, beyninize savaş açıyor. Kulağa korkunç geliyor, değil mi? İşte bugün tam da bu gizemli ve endişe verici durumu, yani otoimmün ensefaliti konuşacağız. Peki bu hastalık nasıl bir şey? Gelin en bilinen türlerinden birini, anti-NMDA reseptör ensefalitini ele alalım ve bu korkutucu sürecin nasıl işlediğine birlikte bakalım. Her şey o kadar masum başlıyor ki, hani hafif bir ateş, geçmek bilmeyen bir başağrısı, dersiniz ki ya mevsimsel bir grip herhalde, birkaç güne geçer. Ama işte öyle olmuyor. Ama sonra bir şeyler fena halde ters gitmeye başlıyor. Aniden gelen o yoğun kaygı atakları, gerçeklikle bağını tamamen koparan sanrılar, halüsinasyonlar. Sanki sevdiğiniz, tanıdığınız o insan gitmiş, yerine bambaşka tanımadığınız biri gelmiş gibi hissedersiniz. Hastalık ilerledikçe vücut üzerindeki kontrol tamamen kayboluyor. Nöbetler başlıyor. Düşünün, yüzde, ağızda istemsiz kasılmalar, sürekli çiğneme, yalanma gibi tuhaf hareketler. Ve en korkuncu, vücut sanki kendi iradesiyle kontrol dışı bir dansa kalkmış gibi bükülüp savrulmaya başlıyor. Ve en sonunda beden sanki kendini kapatıyor. Hasta, dış dünyaya tamamen tepkisiz, adeta donmuş bir halde kala kalıyor. İşin daha da tehlikeli yanı, vücudun otonom sistemi, yani bizim otomatik pilot dediğimiz nefes alıp verme, kalp atışı gibi hayati fonksiyonlar, işte onlar bile çığırından çıkıyor. Yani tüm bu korkunç tabloya bakınca insanın aklına tek bir soru geliyor, değil mi? Peki beyinde tam olarak ne oluyor? Bakın, işin ilginç yanı, sorun bir virüs ya da bakteri değil. Yani düşman dışarıdan gelmiyor, düşman içeride. Bu vücudun kendi kendine ettiği bir ihanet. İşte bütün meselenin özü bu. Sizi hastalıklardan koruması gereken o muhteşem bağışıklık sistemi bir şekilde kafası karışıp kendi beyin hücrelerinizi düşman olarak etiketliyor ve onlara acımasızca saldırmaya başlıyor. Şöyle düşünelim. Beynimizdeki hücreler sürekli birbiriyle konuşur, değil mi? Normalde mesajlar, yani nörotransmitterler alıcılara, yani reseptörlere sorunsuzca ulaşır. Ama bu hastalıkta bağışıklık sisteminin ürettiği bu yanlış antikorlar devreye giriyor ve o alıcıları ya bir kilit gibi tıkıyor ya da düpdüz kırıp döküyor. Sonuç ne oluyor? Beynin bütün iletişim ağı çöküyor. Tam bir kaos. Ama durun, bu saldırıların hepsi aynı şekilde işlemiyor. Aslında temelde birbirinden çok farklı iki cephe var. Ve bu ayrım inanın hayati derecede önemli. Neden mi? Çünkü eğer saldırı beyin hücresinin dış yüzeyindeki proteinlere yönelikse tedaviyle hasarı geri döndürme şansımız genelde daha yüksek oluyor. Ama eğer saldırı doğrudan hücrenin içine, yani komuta merkezine yönelikse işte o zaman işler çok daha zor. Çünkü bu çoğu zaman geri döndürülemez bir yıkım demek.
Ve işi daha da karmaşık ve endişe verici hale getiren bir şey var. Eğer saldırı hücrenin içine yönelikse, bu vakaların %70'inden fazlasının arkasında gizli bir kanser çıkıyor. Yani bağışıklık sistemi aslında kanser hücreleriyle savaşmaya çalışırken bir şekilde hedefi şaşırıp yanlışlıkla beyne saldırıyor. Trajik bir dost atışı gibi. Peki, doktorlar bu kadar karmaşık bir vakayı nasıl çözüyorlar? Gelin şimdi bu tıbbi dedektiflik hikayesinin içine dalalım ve bu bulmacanın parçalarının nasıl bir araya getirildiğine bakalım.
Her şey o tuhaf belirti kombinasyonunu fark etmekle başlıyor. Yani hem psikiyatrik hem de nörolojik sorunların bir arada olması doktorlar için ilk kırmızı bayrak. Sonrasında MR ve EEG gibi taramalarla beyinde başka bir sorun, mesela bir tümör var mı diye bakılıyor. Yani diğer şüpheliler eleniyor ve en sonunda belden alınan beyin omurilik sıvısı analiz ediliyor. İşte bu test o suçüstü kanıtını, yani beyne saldıran o haydut antikorları ortaya çıkarıyor.
Yani anlıyorsunuz değil mi? Bu konu sadece nadir görülen ilginç bir hastalık değil. Çok daha fazlası. Beyin, bağışıklık sistemi ve hatta tamamen psikiyatrik sandığımız rahatsızlıkların kökenleri hakkındaki tüm bildiklerimizi sorgulatan bir durum bu. Psikiyatri ve nöroloji arasındaki o keskin çizgiyi adeta bulanıklaştırıyor. Aslında bu durum biyolojimizin ne kadar hassas bir denge üzerine kurulu olduğunu tokat gibi yüzümüze vuruyor ve bizi gerçekten de çok derin bir soruyla baş başa bırakıyor. Bizi koruması gereken gardiyanın kendisi, koruduğu o zihne, yani benliğimizin ta kendisine saldırdığında bu ne anlama gelir?